Tamam, devamını sen söyle. Karapistan.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz.
Minecraft mı oynuyoruz?
Lan Minecraft ne alaka? Countryballs ve Muğla Süper Ligi
Bilmem. I am placing blocks and I'm
şey yayını yapacağız. Muğla Süper Ligi ve Countryballs yayını yapacağız hep beraber. O yeni dizinin ikinci kısmını yapacağız arkadaşlar.
E gene gelmedi hiç kimse.
Aa! Bekle, bekleyeceğiz biraz. Aa!
Yapma. Kimse gelmez böyle yaparsan.
Tamam özür.
Yapma.
Ya. Zaten daha yeni başladık. Oğlum bence kimse gelmeyecek. Ya, kapat yayını. Kapatacağım yayını.
Kimse kasıldı.
Kimse gelmiyor çünkü. Kimse gelmezse yayın iptal olur.
Ee, o zaman şöyle yapalım. Biz bir şeyler yapalım şeyde. Şeyde bir şeyler yapsak e, map'te.
Bence biz en iyisi, bence biz en iyisi Minecraft yayını yapalım. Yarın akşam başlarız.
Hayır, Minecraft yayını yapmayalım. Map, map yayını yapalım.
Ha?
Map yayını yapalım. Gibi. Bu arada bu arada Karabistan'dan iyi cheap people olur. <laughs>
Oğlum lan niye herkes gelmiyor şu an?
Bilmem. Bam bam baram bom bam bam bom.
Bu arada arkadaşlar şey, yıldızların ve gezegenlerin yerleri bilinmemektedir. Cihan yıldızı, Cihan ya gezegen. Ne?
Evet, saklıyoruz. Neyse hadi. Hmm. Şeyde bir şeyler olsun hadi. Haritada bir şeyler olsun. Başlayalım. Neyse hadi. Şeyde bir şeyler olsun hadi.
Şey normal haritada oğlum. Normal haritayı Krasnodar sunucusuna aç. Cicim.
Krasnodar sunucusu derken?
Krasnodar sunucusu derken Krasnodar sunucusu. Hangi Krasnodar sunucusu olabilir? Hangi sunucu olabilir Karabistan? Yani haritayı aç. Hani hayali ülkelerimizin olduğu. Cici. Ben senin kafanı.
Açtım haritayı.
Evet.
Beyler Minecraft'a mı girdiniz?
Hayır.
Oğlum bir devlet mi kuruluyor Bursa'nın ve Azerbaycan arasında?
Nereye girdiniz?
Ekran yayına bak oğlum, yayına. Ee, e, burada arkadaşlar hiç bilmiyorum. E, ben duydum daha önceden ama oynarım.
Ha tamam. Hadi.
Ya hadi e, bir dakika ya, Polonya'da yeni devlet mi kuruluyor?
Hayır, Polonya'da yeni devlet kurulmuyor. Bu R P dünyasıydı. Bundan dolayı siliyoruz.
Ben sizi öldürmek için geldim.
Ak.
Çekya'da da, Çekya'da daha doğrusu.
Akkutu gel. Akkutu mu?
Ne, Akkutu değil, bu başka bir devlet. Akkutu, Akkutu olsa şimdi her şey ikinci vururdu. Evet, bu kesinlikle başka bir devlet olmak zorunda. Sizi öldürmeye geldim. Ben Hackeristan. Ben Hackeristan. Sizi yiyeceğim. Karabistan bay bayrağın neden kız- kırmızılaşmaya başladı?
Yo, kırmızılaşmadı.
Merhaba. Merhaba Kaiser.
Azerbaycan.
Kaiser Fan.
Azerbaycan. Acaba Muğla Ekonomik Birliği şey e, R P olarak kaç yılında kuruldu? Rol yapma olarak.
Ee, yani o da normal tarih iki bin yirmi üç.
Hayali olarak.
Ee, ger- gerçek hayattaki e, olaylarla şeydeki olaylar çoğunlukla aynı sayılıyor.
Üçüncü bir yorum geldi. Kaiser fan geldi.
Evet, Kaiser Karabistan katılmış.
altı dakika sonra ilk ilk gelen geldi. İlk gelen geldi. Şimdi arkadaşlar Karabistan'da çöplerin olduğu yerler.
E, o da kim? O da kim?
İşte burası çöplerin o en çok olduğu yer. Buyur burası. Hatta Hazar Denizi'nin neredeyse tamamı çöp olmuş. Fırtınadan dolayı.
Burası Hazar Denizi mi? Allah aşkına. Allah aşkına o Hazar Denizi mi?
Hazar Gölü. Bu arada ben ülkemi ikiye bölmek için güzel bir proje yapacağım. Proje ilk olarak İstanbul Boğazı'ndan başlayacak ki Akdeniz'i Karadeniz'e bağlayacak. Oradan da şey Karadeniz'i Hazar Denizi'ne bağlayacak bir proje var. Adı da Kara Hazar Projesi. Böyle olacak. Benim ülkemin içinden geçecek bir proje.
Ya oğlum şeyden Snapchat'ten de ekran yayınını açsana be. Sahi edit geldi bu arada galiba. Bir şey edit geldi. Şu, şöyle hani ekran paylaşımı koysana.
Lan bu S Y N C Edis benim okul arkadaşım. Bu, bu benim okul arkadaşım.
Uuu chat Emir Ağa katıldı.
Selamünaleyküm. Yayın açmışsın galiba.
Oğlum siz yayından bakın, ben ben açarsam ben ekran açarsam şey Snapchat'ten olmaz.
Bu, Muğla Arkadaşlar şimdi e, yavaş yavaş insanlar geldiği için duyuruyu yapayım. Muğla Süper Ligi ikinci sezon Karabistan tarafından yapılacak.
Evet.
Bazı maçlarda ise Krasnodar K B T V'de yayınlanacak.
Peki maçları kim yapacak?
İyi. Maçları sen.
Tamam, maçları ben yapayım. Maçları tamamı K B T V'de yayınlansa?
Yazdılar.
Maçların tamamı.
Muğla'dan Krasnodar'a. Çünkü maçların çoğu Krasnodar'da oynanacak.
Vay be.
Maçların ye- neredeyse yarısı, Krasnodar'da neredeyse yarısı ise Muğla'da oynanacak. Bu nedenden dolayı turistik yerlerine ne, daha da turistik olmasına hazırlan. Snapchat'ten de ekran paylaşabilir misin please?
Oğlum sen yayından bak, yayından.
Oğlum yayından bakınca e, hiçbir şey anlaşılmıyor. Bir taraftan sen burada diyorsun, bir taraftan da orada diyorsun. Anlaşılmıyor dediğin. Niye açmıyorsun?
İyi tamam, ekran yayınını açıyorum ama peki şey, ekran yayınını açarsam şey <coughs> yayın gider mi? Yayın.
Deneyelim.
Evet, deneyelim.
Açmadı. Hala açmadı.
Bakalım bakalım oluyor mu?
Hala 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 açmadı. Hala.